Yani o yeni yapılan tek şeyler çok tas- yani tasarım
Şimdi camileri bile, bak Karadeniz'deki camilerin Selçuklu camileridir. Tavanları ev tavanı gibidir. Şimdiki camiler yıkıyorlar, onları kubbeli yapıyorlar. Ama tabii bizim Rize'deki orta camiyi e, bin dokuz yüz on altıda Çarlık işgal ettiği zaman e, o içinde Ermeni taşnakçılar vardı. Camiyi yaktılar. Uzun dönem öyle orası bir pazar yeri olarak kullandı. Caminin tabii duvarları duruyordu. Sonra esnaf onu yeniden onardı. Sonra da AK Parti geldi yıktı camiyi. Yani fark etmiyor bizim. Komünist gelse yıkmaz. Bak komünist gelse o camiyi yıkmaz. Şimdi Tayyip Bey Rize'ye diyor sana cami yapacağım. Ya vatandaş da diyor ki bana cami mami lazım değil kardeşim. Rize'de cami var. Ha külliye yapacakmış. Denizi doldurup külliye yapacaklarmış. İçine bir de cami yapacaklar. Kimse deniz kenarına camiye gitmez. Şehrin göbeğinde camiyi yıkıp deniz kenarına cami olmaz.
çarşıda olur.
Çarşının içinde vardı orta cami. Tayyip Bey demişler ki yirmi yedi yıllık camiydi burası. Ya ben altmış yıldır burada cuma namazı kılıyorum. Nasıl yirmi yedi yıllık? Ben neden cuma namazı kıldım? Ya işte muhafazakarlık böyle olursa güzeldir. Yoksa sen parayı muhafaza etmek için uğraşırsan, hesap para, para üzerine kurulursa memlekete bir faydanız olmaz. Memleketi çıkmaza sokarsınız işte. Tayyip Bey kızmasın. Onu ben, ben haberim yoktu demesin bana. Tayyip Bey'in haberi olmadan o camiyi kimse yıkamaz. Ankara'dan bir adam götürdüler, yıktı orayı. Mesut Yılmaz zamanında da Rize Vilayet binasını yıktılar. Atatürk'ün gelip de konuşma yaptığı. Rize Vilayet binasını yıktılar. Yine AK Parti döneminde Rize Tarihi Lisesi'ni yıktılar. Modern lise yapmışlar oraya. Ya kardeşim bunun bir metre duvarları var. Niye yıkıyorsun bunu ya? Vilayet binasını niye yıkıyorsun? Vilayet binasını yıktılar, yerini park yaptılar. Orta camiyi yıktılar, yerini araba parkı yaptılar. Ya ben bu memleketi anlamış değilim ya.
Hocam.
Acil, acil sosyalizm lazım memlekete. Kurtuluşu yok başka ya.